Herkese merhaba. Bugün YouTube kanalında ilk uzun videomuz olacak. P U B G. Tamam, şu an P U B G'de bekleyin. Görüntü nasıl diye bakacağım. Tam böyle güzel. Tam böyle güzel, siz izleyin beni. Lan nereye atladım lan? Neyse. Şöyle şuraya gidelim. İşte burası. Oğlum atladığım yere bak ya. Ne oluyor oğlum benim sesime? <laughs> Allah'ım yarabbim. Hadi bu gidene kadar ben de biraz öyle. Aga çekiyoruz aga. Hadi artık yine. Oha, yağmur öyle öyle yağıyor ki anlatamam şu an size. Ya gir artık. Tamam. M dört lazım bana. M dört, M dört. M dört. Ya hiçbir silah yok lan M dört diyeceğim. Hayır hayır hayır. hayır. Şunu şunu. Ya dışarıdaki yağmuru görseniz var ya şaşarsınız. Adam yok değil mi? Oh yok. Şunu şöyle. Göm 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 göm. Aha og. Bugün herkesin içinden geçeceğim. Çünkü e, bugün bir tane YouTuber'dan e, neyse kontrollerden bir, biraz kontrol düzelttim. Yanlışlıkla sıfırladım çünkü. Yani şöyle alıyoruz her şeyi. Bak, pompalı mis aga. Pompalı mis. Şimdi alanı şuraya yaptı. O yüzden buraya gidiyoruz. Ya oğlum dürbünü açma. Ananı satayım. Ben ölürsem ağlarım. Can lazım ya. Can lazım can. Heh. Az önce ne oldu lan orada? Yes be, M dört yüz on altı. Ananı satayım.
Öl artık. Öl. Görüntü nasıl görüntüyü. Tamam, O M P kırk beş. Ya burası ne oluyor oğlum? Burada herkes geldi. Hemen M dört yüz on altımızı kapacağız. Selamen. Bu bot ne yapıyor? Aa, bota bak lan. Arkadaşlar ben dalga geçmeyin. Bot mod diye. Size göre bot olabilirim ama bence iyi oynuyorum. Bir de videoyu bu tarafa bu Tamam konuşalım. Videoyu bu bölüme kadar izleyenlere çok teşekkür ediyorum. Abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Şu an odama baskın atmazlar. Ora niye mavi hiçbir fikrim yok. Hmm. Hadi. Oley. Burada adam olabilir. Zaten amacım da kill rekorumu kırmak. Benim kill rekorum yirmi iki miydi? Neydi? yirmi iki falandı. Onu kırmaya çalışacağım da bugün sanırım kıramayacağım. Çünkü yanlışlıkla ba- başka bir yere atladım. Pochinki'ye atlasaydım iyiydi. Orada bir şu an on kill yapmıştım. Oğlum bu da ne zaman bitecek? Sıkıldım yemin ediyorum araba sürmekten.
Odama baskın atarlarsa bilmiyorum. Kaydı durduracağım çünkü yüzde yüz odama baskın atacaklar ya da durdurmasam mı? Olsun, bir şey olmaz. Aha. Biri var. Nereden sıkıyor lan? Yakınımda bir tane. O barklı. Bu videoyu videoyu bu video ya bak bu bu videoyu kanalıma yükleyeceğim, sonra diğer videoya geçelim. Şu an kaydı durduracağım hatta. Diğer videoya geçiyoruz. Evet arkadaşlar, ufak bir aksikten sonra kendime topladım geldim. Devam. Bakın bu video Erangel'la bir turu kazanana kadar bitmeyecek. Bitmeyecek. İstersem video otuz dakika olsun bitmeyecek. Kaç dakika olmuş? yedi dakika olmuş. yedi Lan, Erangel'da yedi dakika olmuş. Evet. Acaba ses Acaba şu an kaydettiğim şey sesimi öyle algılamıyordur. Bilmiyorum. Başlayalım tura, siz adamı göremiyorsunuz değil mi? Ha ha ha. O kitabı. Şu kumbaranın üzerinde mi koysam lan? Yok lan, arkası çizilir. Çizilir mi sizce? Şöyle yok ya, çizilmez. Dur ters çevireyim. Tamam. Böyle iyi görüyorsunuz.